Ana habere devam ediyoruz. Reklama gitmeden önce söyledim, elli yedi yaşındaki halk müziği şarkıcısı kadın bazı kısıtlamalardan muaf olmak amacıyla bilerek koronavirüse yakalandıktan sonra sosyal medya hesabından iyileştiğini duyurdu. Ancak iki gün sonra hayatını kaybetti.
On, který zaznívá v nás, je to víra i jazyk, i kmen, kde uslyším gelštinu znít.
Bağışıklık kazanmak istiyordu. Aşı olmak yerine bilerek koronavirüse yakalandı. Kısıtlamalardan muaf olmak için kendine virüs bulaştırdı. Saunaya, havuza, tiyatroya ve konsere gitmeyi planlıyordu ama canından oldu.
Ten první k druhému se otočil a černým křídlem cestu naznačil.
Ünlü Çek şarkıcı iyileştiğini duyurduktan iki gün sonra hayatını kaybetti.
A nikdo neví, že umírá, jen jeho kůň a jeho milá, jen jeho kůň a jeho milá.
Çekya'da sinemalar, barlar, kafelerde dahil olmak üzere birçok alana girebilmek için aşı yaptırmak veya yakın zamanda korona geçirmiş olmak gerekiyordu. elli yedi yaşındaki şarkıcı Hana Horka da sırf bu mekanlara girebilmek için aşı olmak yerine hastalığı tercih etti.
Vstát tesař z Nazareta, vzdávám chválu za vykoupení.
Eşi ve oğlunun virüse yakalandığı dönemde onlarla kendini korumadan vakit geçirdi ve kendine bilerek virüs bulaştırdı. Bir süre sonra sosyal medya hesabından iyileştiğini duyurdu.
Delta mutasyonundan kurtuldum. Çok renkliydi. Yaşasın, artık saunam var, sosyal hayatım var, yüzebileceğim. Yani tiyatro, sauna, konser ve biraz da deniz olacak hayatımda. Hepinize güzel günler dilerim. Hayat benim ve senin için burada.
Horka bu sözleri yazdıktan iki gün sonra fenalaşarak hayatını kaybetti. Oğlu Janrek annesinin hastalığı ağır atlattığını ve aşı olmayı reddettiğini söyledi.
Babam ve ben aşı olduk, hastalığı hafif atlattık. Sadece üç gün sürdü. Ancak annem aşı olmak istemiyordu. Annemin hastalığı beş gün sürdü. Kendini iyi hissetmiyordu. Son gün sabah uyandı, yürüyüşe çıktı. Eve geldiğinde sırtının ağrıdığını söyledi. Uzanmasını söyledik ve görünüşe göre on dakika içinde hayatını kaybetti.
Kde uslyším gelštinu znít.
Hemen söyleyeyim. Bugün yetmiş iki bin vaka var Türkiye'de ve yüz altmış altı kişi de hayatını kaybetti. Dün yüz yetmiş altı kişi hayatını kaybetmişti. Bugün yüz altmış altı. Hani azaldı gibi, gibi görülmesin. Aşı, aşı, aşı. Başka kurtuluş yolu yok. Çevremde de benim aşı olmayanlar var ama gerçekten aşı, emin olun, sizi hayatta tutar diyelim. Bu akşama noktayı koyalım. Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. WhatsApp ihbar hattımız var biliyorsunuz. Her türlü görüş, öneri, eleştirinizi bekliyoruz. Instagram'dan bana da ulaşabilirsiniz ki ulaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Karaer Caner yazdığınızda mesajda gönderirseniz onları da elimden geldiğince, vaktim yettiğince cevaplamaya çalışıyorum diyelim. Yarın akşam on sekiz otuza randevumuzu verelim. İyi akşamlar.